Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte class'ları inceleyeceğiz. İlk olarak ben bile bile Form Application açtım. Console Application'da açabilirdim. Fark etmez. Ben Form Application'da yapmayı tercih ediyorum. Yani örnekleri. Şimdi Solution Explorer'da büyük ihtimalle size sağdadır, bende solda bu. Solution Explorer'a sağ tıklıyoruz. Yeni bir tane class dosyası oluşturuyoruz. Buna sınıf 1 diyelim veya sınıf diyelim sadece. Sinif diyelim. 2002, 2022 Visual Studio 2022'den sonra geldi. Bu public class'la oluşturuldu. Internal oluşturmazdı. 2022'den sonra internal oluşturmaya başladı. Yeni bir class oluşturduğunda biz bunu public'e çevireceğiz ilk olarak. Ardından bir tane sınıf tanımlayalım. Yani sınıfımıza bir değer verelim. ID. Hani veri tabanımızda oluşturduğumuz değerleri verebiliriz. Ne bileyim ben. String. Sınıf tanımlama bu kadar. Yeni bir tane sınıf tanımladık. İçine parametrelerimizi belirttik. Şimdi ben bir tane daha sınıf tanımlayacağım. Sınıf 2 adında bir tane daha sınıf tanımlayalım. Bunu da aynı şekilde public yapalım. Buna da ilkinde ne yapmıştık? Adı, soyadı, adres, telefon. Şöyle yapalım. Ardından her iki sınıfımıza da şöyle bir şey yapacağım. Date time, create date yani kayıt tarihi. Kayıt tarihi. Create tarihi dedim ya la. Kayıt tarihi, güncelleme tarihi. Aynı şekilde buraya da şey yapacağım. Kayıt tarihi, güncelleme tarihi. Ardından evet, iki tane sınıfımızı oluşturduk arkadaşlar biz.
Burada iki tane sınıfımızda, hatta şöyle ayırayım ben ekranı. Formlara şu an için gerek yok. İki tane class'ımızda ortak değerler var gördüğünüz gibi. Ne bileyim, ID var. Kayıt tarihi, güncelleme tarihleri var. Bunlar farklı isimlerle de isimlendirilebilirdi. Mesela kayıt tarihi 2 de diyebilirdi. Yalnız base class diye bir varlığımız var bizim. Yani base class deniliyor adına. Bir tane daha class dosyası açacağım size. Buraya base class. Hatta şunu da şöyle yapalım. Base class. Gene public yapacağım. Biz bu arkadaşlarımızda tekrarlanan verileri siliyoruz diğer class'lardan. Neyi aldım? ID değerlerini aldım ve kayıt tarihlerini, güncelleme tarihlerini aldım. Base class'ımıza sınıf 1 ve sınıf 2'mize tanımlıyoruz. Sonra formumuzu açıyoruz. Load'a gelelim. Sınıf 1'den isterseniz bir base class'ı kaldıralım. Daha efektif olur. Hem formun içine ulaşmayı göreceksiniz. Sınıf S1 diyelim biz buna. Yani bir isim vermeniz lazım. New sınıf eşittir S1 nokta. Gördüğünüz gibi adı, soyadı, adres, telefon numarasına ulaşabiliyorsunuz. Biz buna butona mı yapaydık ya? Daha iyiydi. Neyse. Şöyle yapalım hatta ya. Textbox, textbox dedik ya. Evet. Daha demin formlu adımıza yazdığımız şeyi alalım. Ne yapmıştık? Yeni bir sınıf tanımlamıştık. Sınıfımızın içindeki erişilebilen parametreyle bakmıştık. Adı, soyadı, telefon, adres bilgilerine erişiliyordu. Eşittir txt, ay pardon, textbox 1.text. Textbox'a yazdığımız veri ilk oluşturduğumuz sınıfın içine girecek ve RAM'imize tutulmaya başlayacak böylelikle. İkinci veri için adresti.
Üçüncü veride siz bunu MVC'de de aynı şekilde, form, web form'da da aynı şekilde yapabilirsiniz. Veya console application'da hiçbir farkı yok. Üçüncü text box'ta. Üçüncü text box mı onun ismi ya? Değilmiş mi? Öyle. Telefon integer, Allah. Aman tanrım. Byte'ı daha önce anlatmıştım biliyorsunuz. Evet, şimdi oldu. Sınıf ikimizi tanımlayalım buraya. S2'mizi alalım. Nokta. Gördüğünüz gibi göremiyorsunuz. Göstereceğim şimdi, bir dakika. Ha. <laughs> Gördüğünüz gibi kitap adı, kitap kayıt, kitap pardon, yazar ve tarih parametreleri çıkıyor. Ayrıyetten base class'ta bulunan kayıt tarihi ve güncelleme tarihi de çıkıyor. Yukarıdaki sınıf 1'imiz, sınıf 1'de bunlar çıkmıyordu. Biz eğer buraya gelip de base class'ı base'lersek S1 nokta, gördüğünüz gibi kayıt tarihi geldi. Date time now, bugün, update, güncelleme tarihi ve verilerinizi tekrarlanan parametrelerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Hem size alan kazandırır hem de derli toplu olur diyeyim. Biz şimdi bu parametre değerlerimizi bu şekilde aldık. Parametre class'larda constructor tanımlanabilir demiştik, refere edilebilir demiştik. Şimdi onu göstereceğim. Ben bir tane daha class oluşturacağım. Evet. Burada hata vermesinin nedeni bize diyor ki bir tip belirlemen lazım diyor. Biz bir geriye bir değer döndürmek istiyorsak şu şekilde yapacağız. Mesela bool bir değer döndürmek istiyoruz.
Var diyor, var demeyelim biz, gene bool diyelim buraya, kafanız karışmasın. Değer eşittir false. İlk başta değerimiz false geliyor. Ardından mesela if bundan çıkacak değer ad soyad dolu mu false mu kontrolü kısaca yapıyorsunuz bununla. Yalnız biz bunu istemiyoruz. Ad soyad dolu mu boş mu? Şunları silelim hatta, burada işe yaramıyor. Ad soyad dolu boş mu? Dolu mu? Boş mu? Kontrolü yapıyoruz. Bizim yapmaya çalıştığımız şey parametre göndermek. O yüzden aklıma gelmişken anlattım bunu da. Yukarıda oluşturduğumuz create class ismini gelip alıyoruz. Ardından formda oluşturduğumuz sınıf bir new'lemiştik ya. Bunu alıp create class'ın içinde sabitliyoruz. Ardından bunu alıyoruz buraya. Nokta ad soyad. Gene erişilebilir veriler geliyor, görüyorsunuz. Veri yapıları aynı olduğu için, veri tipleri pardon aynı olduğu için herhangi bir hatayla karşılaşmazsınız. Create class yazdığımızda bize diyor ki bakın herhangi bir referans değerine ulaşamıyoruz. Yani burada oluşturduğumuz herhangi bir şeye ulaşamıyoruz. O yüzden yapmamız gereken ver istediği değerleri vereceğiz. İstediği değerleri verdiğimizde bu arkadaşımız çalışmış olacak. Create class isimli class'ımızın üstünde oluşturduğumuz create class'ın nasıl bir şey oldu bu ya? Bir tane debug koydum. Ardından bir projemizi çalıştıralım. Ad soyad diyor. Onur Karaus. Ardından şöyle yapalım da. Gördüğünüz gibi değişkenlerin üstündeki verileri sınıf adlı class'ımızın içine attı. Bizim de amacımız buydu zaten. Başka yolla da kullanabilirsiniz. Daha demin bool oluşturmuştum ya. Şunu şöyle kopyalayalım. Şunu hatta devre dışı bırakalım.
Create class var diyor. Yukarıda bir tane var diyor. Bir dakika, debug'dan çıkartalım. Create C yazalım da yukarıdakiyle aynı olmasın. Bize diyor ki void'i belirlediğimizde gördüğünüz gibi hatadan eser kalmıyor. Yukarıya geliyoruz. Bu sefer burada hata çıkartıyor. Biz de bunu alıyoruz. Diyoruz ki şunları silelim. Abi CC'nin içinde nokta eğer doluysa CC'nin içinde nokta create C parametresini adı boş geçiyorum. A, A diyorum. 1 1 diyorum. Giriş yapıyorum. Butona tıkladık. Bizi kontrol için create class sayfasına yönlendirdi. Değer ilk false olarak geldi. Boş mu dolu mu onu kontrol ediyor. Değer evet boş geldi. Red değeri tekrar false olarak bize sundu. False olduğu için de programımızda ad boş geçilemez dedi. Biz bunu dolduralım. Butonumuza girdi. Dolu mu boş mu kontrol ediyor. Is no, null or empty, yani işte boş mu dolu mu kontrolünü yaptı. Değil dedi. Veri değer dedi, true dönmesi lazım dedi. Evet. Create class girdi. Ardından işte bilgilerimizi class'ımızın içine veya veri tabanımızın içine aktardı. Siz burada veri tabanını da kullanabilirsiniz bu arada. Aktardı. Ardından çıktı. Keşke kaydedildi maydedildi diyeydik. Burada hazır yeri gelmişken siz de public, private ve public imgelerini görüyorsunuz burada. Public'in erişim kısıtlaması yok. İçinde tüm katmanlarına, ya içerideki tüm katmanlarına erişim sağlanıyor. Private olması dışında. Her seferde daha demin şurada tanımladığım gibi erişim olması gereken metotlarda kullanılıyor. Siz bunu bir kere class sayfasında tanımladığınızda işte form 1'de de Tekrar yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Form 2'de de kullanabilirsiniz veya sayfa 1'de de kullanabilirsiniz. Sayfa 2'de de kullanabilirsiniz. Base class da çünkü bir public gördüğünüz üzere. Private ise tanımlandığı, şurada private'i görüyorsunuz. Tanımlandığı class veya metotlar dışında kullanılması mümkün değil. İsterseniz create class bölümüne bir tane de private oluşturak. Private void sadece true değerini döndüren bir şey yaptım burada. Forma gelelim. Tekrar cc yazalım buraya. Yukarıda tanımlamıştık biliyorsunuz create class'ı. Evet. Dolu mu boş mu geliyor gördüğünüz gibi. Create C adındaki fonksiyon da geliyor. Fakat private tanımladığımız için deneme adında gelmiyor. Buna public'i bir yapıştırdığımızda tekrar şuraya cc diyelim. Hop. Create C geliyor. Dolu mu boş mu geliyor. Deneme adındaki şey geliyor. Sadece true döndürüyor bu demiştim zaten. Sizden de herhangi bir veri istemiyor. Şöyle şunu istiyor büyük ihtimalle. Aynen. Evet, sadece true'yu döndürüyor bu. Daha demin var kullandım. Türü belli olmayan metotlarda kullanılır mı diyeyim. Nasıl söyleyeyim? Şöyle bir şey. Siz var'da x değeri atadığınızda sistem bunu otomatikman boolean olduğunu anlıyor. Siz buraya eğer string bir değer atarsanız şu şekilde var, hatta şöyle yapalım. Bakın, var boolean olduğunu anladı. True değeri atadığımızda veya false değeri atadığımızda var burada boolean olduğunu anladı. Görüyorsunuz siz de burada. Eğer string bir değer atarsanız var bunun string değer olduğunu anlıyor. Siz buraya number atarsanız, numara atarsanız bunun integer bir değer olduğunu anlıyor. Var da bu iş, var iyi bir şey ya. Var seviyorum. JavaScript'te çok kullanılıyor bu zaten. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar. İnşallah pek fazla karıştırmamışımdır, anlatabilmişimdir. İyi çalışmalar dilerim.